Merhaba arkadaşlar. Ben Sert Oyuncular kanalından Mert.
Ben Ömer. Bugün Five Nights at Freddy's iki oyununun ikinci gecesiyle devam edeceğiz.
Evet, e, bir de şimdi bu videoda bir haber vereceğim. E, Minecraft serisi de gelecek. Modlu olsun yani. Mod olacak. Tek çekeceğim normal. Modlu, modsuz.
Ben de çekeceğim.
Sonra multiplayer. Her türlü olacak.
O zaman oyuna başlayalım.
Evet.
Continue'ye basalım. Saat on iki. Hı, başladı. Bu bölüm daha zor olacak.
Hatta işte zor oluyor.
Telefonu.
<laughs> Esneme geldi. Yok dinleyekler.
Uh, hello? Hello?
Esneme geldi.
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
Burada küçük oyuncakları var.
Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back
Hepsinin.
Sen bir şey
Let's
room.
demiş.
Eat.
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Sen bir şey demiştin hani böyle yirmi saniye falan tutunca şey geliyordu.
The idea at first was to repair them.
Yok, onu denedim, olmuyormuş. Beni trollediler.
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology. But they were just so ugly, you know?
Nerede?
And the smell.
Denedim oğlum.
Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Ben denerim. Ama olmadı işte. Trollediler beni.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if
Foxy mi atladı?
Foxy gelince müzik çalıyor zaten.
they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Dikkat ederseniz müzik değişiyor bak.
Uh, I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy.
Adamın konuştuğunu dinlemiyorum.
Oh yeah, Foxy. Uh, hey listen, uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Ama bu yaşlı ninelere benzemiyor mu ya?
Uh, if for some reason he activates during the
Hangisi?
Bu balon çocuk.
night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Hiç küçüğe benzemiyor ya. Bildiğimiz nine.
Those older models would always get disoriented with bright light.
Bonnie.
It would cause a system restart or something.
Toy Bonnie. Kimse gelmiyor.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Şu an hiç gelen yok. Aa ayaklanma var. Fred geliyor.
It might hold him in place for a few seconds.
Aa yok lan.
Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too.
Kimse gelmiyor.
Bonnie ilk çıkınca neredeymiş biliyor musun?
Uh, one more thing. Don't forget the music box.
Bak.
I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Aha.
It's always thinking, and it can go anywhere.
De bak şurada çıkıyor. Şuradan giriyormuş. Ona ben bugün gördüm.
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Foxy'nin yerini falan da gördüm. Öğrendim.
Oradan çıkıyor zaten.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
Aa geldi bir şey.
Foxy geldi. Bekle.
Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Geldi. Kim? Foxy de gel. Lan yoksa. Heh, bu gelmiş. Bu atlamıyor zaten.
Aa, oğlum kaç dakika beklemez onda.
Beni bir kere. Seni kaç kere bilmiyorum. Ha bak. Buraya da gelmiş. Burada hepsinin oyuncağı var ya.
Çıkıt gelsin çıkıt. Sessiz oluyor. Bakın gitmiş. Bu da gitmiş. Bu da gitmiş.
Aa.
Hepsi gitmiş.
Uykum geldi lan biraz.
Oğlum ya biraz bir de gece çekiyoruz.
Saat kaç lan?
Saat dokuz kırk beş. O kadar da geç değil ya.
kırk beş mi?
Ona geliyor işte. Ona çeyrek var.
on mu?
Oğlum ona çeyrek var diyorum. On mu diyor.
Oğlum yirmi iki ay yirmi üç.
Ona çeyrek var işte. Aa, on ikiye çeyrek. Bunny.
On üç.
Yanlış hesapladım.
Bu bir iş görmeyecek ki. Buraya rüzgar o tarafa sığdırıyor.
Oğlum ya. Konuşmayın.
Ne oldu lan? Bir şey kırıyor geliyor.
Twister. Bu nasıl gidiyor lan?
<laughs>
Kim geldi?
Onun ışık tutuyoruz galiba. O Fox X sıfır ya. Aa.
Yine gitti. Aferin benim kızıma. Gitti mi lan?
O da gidiyor.
Hayır, Foxy geldi lan arkasından. Aa gitmiş.
<laughs>
Oğlum bu daha demin solda değil miydi ya?
Bonnie atlayacak ama şurada Bonnie'yi gördüm sanki.
Bonnie değil. Daha demin orada bu vardı. Bonnie zaten sağ taraftan geliyor. L.
Çıkacak kaçtı galiba.
Saat üç. Dayanırız ya. Oyun zaten kolay.
Saat üç. İki şarjımız bitmiş.
X X Large. Foxy X Large. Yedinci gece kostüm gecesi.
Balons.
Kendini ayarlıyorsun seviyelerini.
Evet. Ve biz de hala ona gelemedik.
Evet, altıncı bölüm çünkü çok zor, geçilmiyor.
Biz geçemedik yani. Geçenler var.
Geçen çok. Biz geçemedik yani. Değişik bir yolu varsa söyleyin. Ha, Bonnie geldi.
Atlama hilesi falan. <laughs> Geçemezsek hani atlarız. En az.
Kim geldi?
Mod indir. Five Nights at Freddy's'in bildiğime göre hiçbir modu yok. Mod olsaydı daha güzel olurdu ya.
Hayır, ayarlarıyla oynuyordu, sen bir şey yapmıştın.
He evet.
Ayarlarıyla <laughs> troll. Troll kafası.
Troll falan yapıyordu. Ben bir ara değiştirdim de bilgisayarda bunun ayarlarını. Direktman troll oldu. Foxy'nin kafasında falan troll vardı. Troll kafası.
Ozan yeter korkmaz güler lan.
Foxy falan dans ederek geliyordu. Güzeldi yani.
<laughs>
Neyse saat beş oldu. Olacak. İkişer.
Müziğe de kop kop bir şey koyuyor.
Ya sırtım kaşındı.
Tamam. Sivri gibi.
Ay kim geldi? Uuu uvi ya. Oğlum ne lan bu?
Foxy. Ya oğlum bu nasıl bir iş lan? Üç tane Foxy var lan. Öyle değil mi lan?
Tanesi bak. Bu kırık olan galiba eski Foxy.
Baksana.
Bu eski Foxy galiba. Ama hiç Foxy'ye benzemiyor ya.
Oğlum üç tane Foxy var lan. Oğlum üç tane Foxy var lan.
Lan ne üç tanesi?
Oğlum öyle gözüküyor işte. Ne geldi?
Şey. Toy var ya, çıkın.
Bunny.
Saat altı oldu zaten, bitti oyun bitti.
<laughs> Ben altıncı gecede
Evet, Freddy gelmezse daha iyi olur. Son bir kere Freddy'yi görelim ya. Ama Toy Freddy. Freddy de gelse olur da. Ha, altı oldu.
iyi ya dedim iyi diyecekti şimdi.
Evet. E, üçüncü geceyi de e, sonraki videomuzda görürsünüz. Evet.
Ne oldu lan?
Bir şey olmuyor.
Kavga çıktı.
Boş ver.
Olay var koy.
Dışarıda kavga var. Neyse, üçüncü geceyi oynamayacağız.
Evet. Oynam. Oğlum ne oynuyorsun lan?
Ee, burada videoyu kesiyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.